Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine bir halı saha maçıyla daha beraberiz bugün. Ümraniye'deyiz. Biraz koştur koştur geldik. Maça başlayacağız. Bugün futbolun havası olmaz başlığıyla maça başlıyoruz. Yağmurlu, soğuk bir hava. Maçımıza geçmeden önce şöyle kadroları verdim. Kadrolar bu şekilde. Hızlı hızlı saydık. İsim neydi?
Batuhan.
Alperen ben de.
Memnun oldum.
Stoper mi?
<laughs> Herhalde öyleyim.
Adam yıkan stoper.
Yok ya.
<laughs> Ha, isim?
Normalde koşarım da. Amcaoğlu. Amcaoğlu.
Amcaoğlu mu isim?
Amcaoğlu.
<laughs> Utku, Alperen ben de memnun oldum. Ha, Oscar'ı biliyorsunuz zaten.
Ben Oscar.
6 aydır top görmüyor, dellendi oğlan.
Evet.
<laughs>
Bugün çok kritik bir maça çıkacağız.
Hadi hadi yeneceğiz bugün, yeneceğiz. İşte burada da hanım hanımcı, kılıp kılıbık.
Şey mi? Kafada mı oynayacaksın?
Evet. Hanım hanımcı, kılıp kılıbık ve kaçma kaçma, gel buraya, gel buraya. Ömer Bella.
Her zaman alımcıyım.
<laughs> Hanımcının bayrak taşıyanı.
Hadi taş kağıt makas seni.
Yelekte mi? Bence biz giyelim.
Niye?
Hava soğuk.
Tamam direkt giyelim biz.
Bence de giyelim kanka.
Hadi.
Şş, ekstra ekstra, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hava soğuk.
Kafama direkt yattı. Ben de sadece
Değil mi? En temizi kanka, hiç uğraştırmaz.
Aynen. Alın beyler.
Hadi. Fazla olursa bana verin. Kalenin üstüne koyacağım. <laughs> Şimdi. Hey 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 hey. Tamam çıksın. Oğlum bunu nasıl başardın ya? Şuradan. Ya Lego ya. Soldan koşu. Bravo Batu, bravo Batu. Evet bakıyoruz. Lego'ya baktın. Aha, Lego. Hey. Tamam. Tamam yok o. Aa. Benim aparatı biraz sıkmam lazım. Haydi beyler haydi. Şimdi Dodo'ya atacak. En arka. Tamam. Çık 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 çık. Bravo bravo. Hey hey hey.
Vay bravo.
Ah. Hey hey hey. Hey arkana bak. Bak arkana. Tamam. Solda Lego.
Ah! Çıkarma. Tamam. Bas bas bas. Tamam. Haydi.
7. korner.
Evet. Oğlum koronavirüs mü oynadınız lan? Hey. Tamam. Hey. Bak bak bak. Arka tek. Sol. Ah be. Biraz daha net be oğlum ya.
Bravo Alper, sen de sen de.
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Tam boşluğa gelmedi ya. Bravo Ömer'inho. Yerden sert. Haydi. Lego dikkatli. Batu. Tamam Ömer sen değil, sen değil, öne git. Ah ya. Uzun. Bak uzuna. Haydi. Haydi dön. Haydi beyler haydi. Hey. Yemez. <laughs> O hataları yapmıyorum. No no no. Bravo Kero, bas bas bas, yorulma bas. Hay amına, yine atak yedik ya. Hey. Hemen koş. Oraya. Beyler haydi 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 hey. Çıkar mı? Çıkmadı. Devam devam. Bırakma topu. Amına. Oğlum ileri gidin lan. Git git ileri git Kero. İleri git Kero. Ömer ileri git. Keriman bravo, daha iyi. Sıkıntı yok. Bas önüne. Tamam. Şimdi.
Yemez, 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 yemez. Arkaya. Tamam. Keriman. Destek. Kanka out. Beyler. <coughs> Uzun. Tamam, tamam. Batu. Aldım, aldım. İleri, ileri. Evet beyler çıktık. Sık lan. Ah be, hadi lan, hadi lan. Ya Utku ya, Utku ya. Utku mu Melih mi, ne ismi çocuğun? Sol. Sağ atacak. Ah Kerim abi pardon. Ya isabetli de. Sağ, sağ. Kanka nasıl çıkayım? Adam burada ya. Lego. Benim takımımda bunları yapmazsın ha. Yazıklar olsun Lego. Lewandowski. Güzel gol kanka. Hey hey hey. Hey. Taç. Ulan. Ulan Ömer. Ulan Ömer. Ömer. Kendine gel biraz hadi be. Batu'ya. Tamam tamam. Uzun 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 sol uzun. Sağda var. Tamam. Ah be oğlum ya. Arkaya bak. Tek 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 tek. Tamam. Oscar koş.
Gol! Yapma lan! Ah be oğlum! Vursana direkt! Vursana! Ya Ömer be! Ömer'im ya! Yapma ya! Lan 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 lan. Ya! Sol. Out. Tamam. Ömer. <coughs> En azından şeref golü be. Hadi ya. Bravo Oscar. Abi bu ne? Dönecek. Dönecek. Şu kafayı bir düzelteyim. Hey! Beyler. Yapmayın ya. Vallahi. Gol bile atamadık ya. Oscar gel abi. Sal abi sal. He. Yer mi Anadolu çocuğu? <laughs> Oğlum koş lan. Eyvallah kardeş. Çok yoruldum ya. Gerçekten çok yoruldum. Şakasız. Lan. Oğlum onu da atın ya. Golü de mi ben atayım lan? Beyler. Golü de mi ben atayım?
Hadi be.
Çizgiye. Lan buradayım be. Buradayım be, buradayım. Kanka kendimi geri çektim. Oy. Hadi be. Heh. <coughs> Yani.
Hadi toptan korkma ya. Korkma şu toptan ya. Şimdi, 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 şimdi. Oscar bravo be. Oğlum şerefimizi kurtardın lan. O ne lan? O ne oğlum? Davinson mu? Ne yapıyorsun ya? Hako. Ne yapıyorsun dayıoğlu? Abanma la. Burada da abanma kanka lütfen. Bizi öldüreceksin ama. <laughs> Gel gel. Batu. En azından şeref golü attık be. Bu adamlara karşı. Şerefimizi Oscar kurtardı diyebilirim yani. Harbiden. Yani maçın başından beri öyle oynasaydık, böyle oynasaydık yok. Zaten karma takımdı. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Yani ben adamları kötülemek için söylemiyorum ama şu adamların yanında bir de buraya baktım ya. Adamlar çok iyi abi. Bir de şuraya bak. Şuraya bak. Şuraya bak. Adamın attığı pasa bak, şunun attığı kontrole bak. Yani beyler hepinizin ayağına sağlık. Tebrik ederim. Çok güzel. Çok güzel. Hemen hemen hemen.
Hemen hemen. Hemen dur, burada bilgisayara bağlıyorum.
Ayağına <laughs> hemen kardeşim. Bilgisayarı getir abi. Kanka ayağına sağlık. Batu ayağına sağlık dostum, iyiydin.
Eyvallah.
Sen takımın iyilerindendi.
Eyvallah.
Kankam ayağına sağlık, sen de iyiydin, kusura bakma. Gel lan buraya. Amına. Sen niye geçenki maça gelmedin?
Hangi maça lan?
Şurada oynuyorduk, gelmediniz abi Hakan'la siz. O gün birinizden birinin işi çıktı, sonra sen gelmedin.
Kanka olabilir ya. <laughs> Bir dahakine çağır, bir dahakine çağır.
Bak o çok... Kanka siz ikiniz o maça gelseydiniz çok farklı olurdu.
Kayıp mı ettiniz?
Yavrum kaybettik tabii, fark yedik. Yavrum ayağına sağlık.
Sağ ol canım.
Hakan sana da kuruldum. <laughs> O geçenki maça gelseydiniz kanka keşke. O buradakine.
Keşke gelseydim, evet ya.
Ay, bak ikiniz gerçekten çok şey fark edermiş.
Evet.
Bak o bunun videosu da var. Göstereceğim size. Gerçekten bak.
Evet.
Çocuğu da çok beğendim.
Çok iyi ederim.
Kardeşim ayağına sağlık. Çok iyiydin.
Ya sen dua et, o son topu dokunamadım.
Ya kanka Davinson musun? Ne yapıyorsun ya? Ha? Yavrum eline sağlık.
Hoca zorları tuttun, kolayları yedin ama dünyaları tuttun.
Dedim hava yağmurlu.
Aferin, iyi.
Eyvallah yavrum. Hadi bakalım. Diğer maçta görüşürüz.
Ha, hadi görüşürüz. Hadi.
<laughs> Hadi kolay gelsin. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Adamlar çok güzel yendi ya. Yani kalite farkı. Vallahi kalite farkı arkadaşlar. Yani benim bir tane golle atan var. Onun dışında yani hep yağmurdan dedik. Futbolun havası olmaz dedik. Futbolun havasını çok güzel bize arkadaşlar yaşattı. Türkçem de gitti biraz. Ona istinaden videonun kapanışını böyle yapacağım. Videolara like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sevgiler, hoşça kalın.